Niye öldürürlerdi?
Onun hemen cevabını verelim mi?
Az sonra az sonra yapacak değiliz herhalde bu tarih programı.
Zaten daha önce konuşmuştuk. Kaos, kaosu önlemek.
Nizam-ı alem için.
Bak verdiler cevabı.
Nizam-ı alem için öldürürler.
O ne demek?
Yani bir kamu düzeninin ve devlet düzeninin sağlanması için.
Ha.
Tabii bunun yani <laughs> olsun.
Ya aynı şeyi söylüyor sadece <laughs> Erhan daha böyle Osmanlıca'ya yakın bir.
Tarihi şeyiyle.
Ha.
Yani o kanunnamesinde de Fatih'in öyle geçiyor. Nizam-ı alem için. Kardeş katlinin meşruluğunu Fatih söylüyor.
<laughs>
Tabii burada
Ama Fatih'ten önce Osman Gazi'den itibaren başlamamız lazım.
tabii. Ya şimdi bunun dizilerde oluyor ya, çocukluğunu inelim diye. Bu işin temeli Türklerin tarih sahnesine çıkmasıyla birlikte başlıyor. En önemli problem, daha önceki programlarda da bazen bahsettik, Türklerde veraset sisteminin olmaması. Yani Türk tarihinde boyunca devlet başkanı seçiminde veraset sisteminin olmaması, ki en son devlet başkanı seçimlerinde bile biliyorsunuz problemler oluyor. Çünkü belli bir sistem Türkiye'de tam oturmuyor.
Oturmadığı için, evet.
Bu Oğuzhan'dan itibaren, Mete'den itibaren, Matun'dan itibaren bugünümüze kadar bu şekilde geliyor.
Bu genellikle hep böyle göçebe toplumuyuz, o yüzden olmuyor gibi tezler çıkıyor.
Ve
Çünkü bu kadar büyük problem, bu kadar kanın dökülmesi, bu kadar...
Yok efendim, o göçebe sözü
yok.
Hep her şey için.
yeni zamanlarda çıkmış ucuz bir benzetmedir.
Değil.
Ama her şey için yapıyorlar farklı.
Hiç öyle bir şey yok.
Mesela mimariyle ilgili ya da şehir planlamacılığı ile
Cehaletin
Ya o
ilgili, her şeyle ilgili göçebe toplum.
sınırı yok ki.
şu İstanbul'a bakan, evet.
En ucuz yorum şeklidir o.
Ya bir kere şudur mesela, Osmanlı döneminde aşiretler var ama bunlar bildiğimiz klasik göçebe değil. Yani yeri yurdu olmayan değil. Osmanlı aşiretlere konar göçer diyor. Yani bu şudur. Kışın bir yerde kışlıyor, yazın yaylaya gidiyor. Yazın yaylaya gitmesinin sebebi nedir? Koyunlar, Türklerin ekonomisi, aşiretlerin ekonomisi koyuna dayalı. O sıcakta alçak alanlarda kalamaz.
Hayvanlar yukarı çıkıyorlar.
Yükseğe çıkması lazım. Yani direkt göçebelik yanlıştır Türk tarihinde. Bakın Osmanlı döneminde göçebe olan, tam manasıyla klasik manada göçebe olan bir aşiret var, Halep Türkmenleri. Bunlar Halep'te kışlıyorlar, yazın Sivas'a geliyorlar. Yani
Hayda.
Kuş gibi değil mi?
mesafeye bakın.
Hayda.
Ha, nereye geldik diyorsunuz siz değil mi?
Şimdi nereden nereye geldik?
Geleceğiz. Göçebe dedin, oradan geldi.
Pelin Hanım'ın şeysi, kabahati.
Ama yok, bu da ilginç bir şey.
Pardon, özür dilerim.
Yani düşünün. Ya kışı Halep'te geç.
Geçen hafta pardon patlıcana girdik ya şeyden.
Evet, öyle.
Evet.
<laughs> Sarıkamış'tan patlıcan meselesine girdik.
Evet. Doğru. Yani Halep'ten Sivas'a kadar bir alanı düşünün. Devamlı gidip geldiklerini. Tabii gidip gelirken de her yer tarumar oluyor. Yani o yüzden bu aşiretler problem haline geliyor. Şimdi
Gelelim veraset meselesine.
Osmanlılardan önceki Türk devletlerine baktığımızda en yakın Selçuklara, Büyük Selçuklara ve Türkiye Selçuklarına, bunlarda da verasette oturmuş bir veraset sistemi yok. Yani veliahtlık kurumu yok. Yani Arşidük gibi, Fransa'daki Döfen gibi. Yani bir veliaht yok. Bizde yani hep söylenir ya işte Cem Sultan Fatih'in veliahtı falan, bunlar işin hikayesi. Resmiyette bir veliahtlık kurumu yok. Fakat Büyük Selçuklular ve Türkiye Selçuklular döneminde ilk başlarda Şehzadeler öldürülmüyor. Yani Osmanlılar'da olduğu gibi. Fakat bu şuna sebep oluyor. Mesela Büyük Selçuklu Devleti'nin Tuğrul Bey kurduğu zaman belli bir süre bütün <clears throat> imparatorluk topraklarını kardeşleri ve amcaoğulları arasında paylaştırıyor. Yönetim paylaşılıyor. Yalnız devlet paylaşılmıyor. Mesela bizde hep yanlış söylenen şudur. Devlet hanedanın ortak malıdır. Devlet değil. Yönetim ortaktır. Ama mesela İbrahim Yınal isyan etmiştir. Kutalmış isyan etmiştir daha sonra. Bu isyanların üzerine kardeş katli başlamıştır. Ancak fiili isyan olursa kardeş öldürülüyor. Türkiye Selçuklularında da bu oluyor. Fiili isyanlar. Fakat belli bir süreden sonra şu görülüyor. Kardeşlerin yaşaması ve bunların her birinin Tanrı'dan devleti yönetme yetkisi aldığına inanılması, kut alıyorlar. Kut aldığına inanılıyor. Büyük kaoslara ve iç savaşlara sebep olmuştur ve Türk tarihinde devletlerin devamlı olmamasının en önemli sebebi budur. Bakın Osmanlı'nın bütün Türk tarihindeki en zirve olmasının, en uzun süreli devlet olmasının, en uzun süreli hanedan olmasının sebebi kardeş katli ve devşirme sistemidir.
Kardeş katli kanunu.
Evet. Yani devşirme sistemi ve kardeş katli Osmanlılar merkezi bir devlet yapısını kurmuşlardır. Yani Osmanlı'nın kilidi budur. Yani devşirme ve kardeş katli. Yani kardeş katli, affedersin,
Şimdi
Günümüzde çok vahşi gibi geliyor.
çok yani olumsuz. Mesela biz beraber gittik. Haluk Dursun Ayasofya Müzesi Müdürü hocamız açtığı zaman ilk o zaman girmiştik, hatta sen bir yazı yazdın.
daha açılmamıştı.
Şimdi orada mesela o küçük
Ayasofya'da nerede olduğunu söyle.
Ha, bu şey değil mi? 19 tane mezarın oldu.
Ayasofya'nın bahçesinde 3 tane türbe var. Bunlar bugüne kadar kapalıydı. İkinci Selim
Bugüne kadar kapalı değildi. Birkaç senedir kapalıydı.
uzun süredir kapalıydı.
Ben üniversite yıllarında gezdim onları.
Hayır, sen üniversite yıllarının 30 sene önce.
Yok 40.
<laughs> Yani ben 20 yıldır oraya giremedim. Ben açık söyleyeyim yani kapalıydı.
Ya 30 sene olmuş hakikaten.
30 sene olmuş, evet.
Olmuş. Mezun oldum.
Ama sen 30'unda falan gösteriyorsun yani demek ki.
32 sene olmuş.
Senin kaç oldu?
Ben mezun olalı 25, yok 21 sene oldu.
Yani o erken şey yaptı.
Yani ama şey yani kapalıydı, orası açıldı. Bir kere türbeleri muhteşem. Yani herkese bunu tavsiye ediyoruz. Gitsinler gelsinler. Yani bir İslam mimarisi örneği. İki, oraya girdiğinizde türbelerde birçok küçük çocuk sandukası var. İçiniz parçalanıyor. Yani o manzara tabii ufak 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 ufak.
8 aylık çocuklar, bilmem tabutlar.
Tabii bunlar temsili çünkü sandukaların altında mezar yerleri tam belli değil. Fakat orada insanın yüreği gidiyor yani. Fakat bir de bunun reel tarafı var. Yani şimdi işte burada insanlar baktığı zaman Osmanlılar ne kadar zalimmiş, kundaktaki çocuğu öldürüyorlarmış diyor. Fakat reel gözle bakıp, gerçekçi bir gözle bakıp, bütün Türk tarihi açısından baktığınız zaman da kardeş katlinin Osmanlı'nın uzun sürmesi ve bu kadar güçlü olmasının sırrı olduğunu görüyorsunuz.
Ya burada evet.
Yani vicdanınız da Tarihe bakmanız arasında bir şey sizde çakışıyor.
Şimdi Erhan, sözünü keseceğim. Bazı seyircilerimizden bu hafta Nezih Uzel yok muydu diye mesaj geliyor.
Yok, biz bir sonraki hafta demiştik zaten.
Biz geçen hafta duyurduk galiba, gözünüzden kaçtı veya dinleyemediniz. Önümüzdeki hafta gelecek efendim. Çünkü bu hafta Ankara'da bir program varmış Nezih Bey'in. Ama önümüzdeki hafta burada olacak, beraber olacağız.
İnşallah.
Evet.
Yani o doğru, geçen hafta diye söylenmişti daha önce, o çakıştı.
Yok, düzelttik sonra.
Hı. Düzelttik sonra.
Önümüzdeki hafta diye söyledik.
Evet, önümüzdeki hafta kaç oluyor?
Evet.
Bir dakika.
Önümüzdeki cumartesi.
Şimdi bu konu çok dağılmadan ben şunu eklemek istiyorum.
Cumartesi.
Bu ne zaman kanunlaşıyor? Fatih Sultan Mehmet devrinde kanunlaşıyor.
Şimdi kanundan önce istersen Pelin şeye gidelim. Şimdi hep şudur ya, mesela ufak bir şirket, aile şirketinde fazla problem olmaz. Şirket büyüdüğü zaman problemler çıkmaya başlar bir taraftan.
Her akraba bir yerinden tutmaya çalışır.
Evet. Şimdi Osmanlı ilk kurulduğu zaman en ilginç tarafı o zaten. Osman Gazi en küçük evlat. Yani üç çocuğun en küçüğü Gündüz, Savcı ve Osman Gazi. Amcası var. Buna rağmen beyliğin başına geçiyor. Tabii o dönemde kardeş katli vesaire olmasına gerek yok. Zaten birkaç yüz çadırlık bir aşiret. Yani öyle kavga edecek bir şey yok. Fakat o kadar bir karizmatik yapısı var ki demek. İki abisini ve amcasına rağmen beyliğin başına geçmiştir. Bir problem olmamış. Osman Gazi öldüğü zaman mesela biz hep şeyi biliriz. Alaaddin'i, Şehzade Alaaddin'i.
Aha.
Orhan Gazi var. Şehzade Alaaddin var. Bundan başka 3-4 tane şehzade daha var. Mesela Pazarlı Bey var. Yani mesela biz bunu 1329'daki Maltepe Savaşı'nda abisiyle beraber savaştığını görüyoruz. Şimdi yani birden fazla şehzade olmasına rağmen Orhan Gazi tahta çıktığında da bir problem olmamış.
Evet.
Yani isyan eden yok vesaire eden yok. İşte Alaaddin.
İşte Halil Hoca'nın dediği gibi o Alp
Hı hı.
tarifine tam uyan oydu diyor.
Evet. Yani o şey zaten Orhan Gazi
Orhan Gazi.
Orhan diyor.
babasının sağlığında, babası hasta. O devletin başına geçiyor. Yani fiili olarak devleti yönetiyor ve zaten kendini kabul ettiriyor. Ve şey olmuyor. Yani bir problem olmuyor. Orhan Gazi öldükten sonra ilk problem ortaya çıkıyor. Mesela bu bizim ders kitaplarında pek yer almaz. Birinci Murat tahta çıktığında onun da tahta çıkması aslında tesadüftür. Çünkü Rumeli Fatihi, ağabeyi Süleyman Paşa var. Meşhur Rumeli'yi fetheden Gelibolu'yu alan. O 1357'de bir av kazası sırasında ölmüştür.
Attan düşüyor değil mi?
Attan düşüp öldüğü söyleniliyor. Yani fazla bilgimiz yok. Çok önemli bir isimdir. Yani Osmanlı'yı Osmanlı yapan isimlerden birisidir. Çünkü Rumeli'ye geçirmiştir. Onun ölümü üzerine 1. Murat Balkan fetihlerinde komutan olmuştur.
Hüdavendigar.
Ve babasının yerine tahta çıkmıştır. Ancak başka kardeşleri var. Bizans İmparatoru prenseslerinden olma Halil ve İbrahim isimli iki kardeşi var.
Theodora'dan galiba değil mi?
Theodor ve bir eşi daha var. İki Bizans şey almıştır, prenses almıştır Osman Gazi. Orhan Gazi.
Çok az bilgi olmasına rağmen biz Orhan Gazi'nin bu oğullar arasında bir savaş çıktığını, oğullar arasında yani
Orhan Gazi'nin
Oğulları 1.
1. Murad'ın <coughs> kardeşi Halil ve İbrahim'i Bursa civarlarında isyan ettikleri için öldürdüklerini biliyoruz.
Murat.
Yani hanedanda ilk kan 3. Padişah döneminde akıyor. Ve mesela hep genel Murat Hüdayi bu genelde hep şey diye bilinir.
Murat Hüdavendigar, evet.
Yıldırım Beyazıt'ın kardeşi Yakup Çelebi öldürmesi ama daha öncedir aslında 3.
Evet.
Padişah döneminde. Bunun sebebi de şu. Osmanlı kaynaklarında doğru dürüst bilgi yok. Yani yabancı kaynaklardan bilgi alınabiliyor. Yani bu Şehzade Halil de çok ilginçtir.
Sırplarda var değil mi?
Bunu korsanlar kaçırmıştır. Foça korsanları kaçırıyor. 2 yıl rehin tutuluyor. Sonunda Bizans İmparatorluğu'nun yardımıyla kurtarılabilmiştir. Yani böyle bir gün deniz kenarında alıp götürmüşler. Yani ilk kardeş katli 1361'de tahta çıktığı zaman 62'de 1. Murat dökülmüştür.
Birinci Murat.
Yani bu şunu da gösteriyor artık. Devlet büyümüştür. İdari herkes artık sen geçeceğim ben geçeceğim kavgasına düşmeye başlamıştır ve ondan sonra da uzun süre 17. yüzyıla kadar bu şekilde devam edecektir. Her kardeş potansiyel taht adayıdır.